Selam arkadaşlar. Açıköğretim fakültelerinde sınavsız ikinci üniversite kaydı hangi bölümlere yapılır? Videomuzda buna bakacağız. Sınavsız ikinci üniversite kayıtları başladı. Tüm açıköğretim fakülteleri için sınavsız ikinci üniversite kayıtları başladı. Her üniversite için kanalımızdan ayrı ayrı videolar paylaştık. Şurada bakın Anadolu Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, her üniversite için ayrı ayrı kayıt videosu paylaştık. Linklerini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakmış olacağız. Hangisine kayıt yapmak istiyorsanız bu videonun altındaki linklere tıklayarak kaydınızı yapabilirsiniz. Videosunu izleyerek kaydınızı yapabilirsiniz. Hangi açıköğretim fakültesinde kayıt yapmalısınız? Hangi üniversiteyi tercih etmelisiniz? Hangisinin avantajı var? Hangisinin dezavantajları var? Bununla ilgili de yine kanalımızda videomuz var. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Sınavsız ikinci üniversite kaydınızı yapmadan önce o videomuzu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Hangi üniversitenin ne tür avantajları var, ne tür dezavantajları var? Bunlar hakkında da mutlaka bilginiz olması gerekir. O videomuzda bunları tek tek anlattık. Linki bu videonun açıklamalar kısmında olacak. Sınavsız ikinci üniversite kayıtlarınızı Ekim ayına kadar yapabiliyorsunuz. Bakın son kayıt tarihleri şurada yazıyor. Anadolu Üniversitesi'nin 17 Ekim, Atatürk Üniversitesi'nin 3 Ekim. Buraya muhtemelen bir 10 gün kadar ek süre verilir. İstanbul Üniversitesi'nin 12 Ekim, Ankara Üniversitesi'nde 30 Eylül son kayıt tarihleri. Bu tarihler içerisinde kaydınızı yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydınızı yapabilirsiniz. Şimdi gelelim hangi bölümlere kayıt yapabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi'nden başlayalım. AUZEF'ten başlayalım. Buradan başvuru programları var. Şöyle buradaki programlara başvuru yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydıyla burada gördüğünüz lisans, ön lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. Hemen şunu da söyleyelim. Kimler sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilir? Herhangi bir lisans programından mezunsanız veya öğrenciyseniz sınavsız ikinci üniversite kaydıyla lisans programlarına ve de ön lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. Herhangi bir ön lisans programında öğrenciyseniz veya herhangi bir ön lisans programından mezunsanız sınavsız ikinci üniversite kaydıyla ön lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. Kayıtlar direkt yapılıyor arkadaşlar. Herhangi bir tercih, puan vesaire gerekmiyor. Puan türü gerekmiyor. Ön lisanslı öğrenciyseniz veya ön lisans mezunuysanız sadece ön lisans programlarına kayıt yapabiliyorsunuz. Lisanslara yapamıyorsunuz. Lisans mezunuysanız veya lisanslı öğrenciyseniz hem lisans programlarına hem de ön lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Bu tüm üniversiteler için geçerli. Atatürk Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Ankara Üniversitesi için de geçerli. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapmak için şartlar bu şekilde arkadaşlar. Bunları sağlıyorsanız sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Herhangi bir üniversiteye yeni kayıt olduysanız açık öğretim olur, örgün öğretim olur. Kaydınızı yaptıktan sonra hemen sınavsız ikinci üniversite kaydı yapma hakkınız var. Hemen arkasından sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz.
Yalnız açık öğretim programlarına kayıt olduysanız, sınavsız ikinci üniversite kaydı yapacağınız üniversite kayıtlı olduğunuz üniversite ve bölüm olamaz. Farklı bir üniversite ve farklı bir bölüme sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Yani açık öğretime yerleştiyseniz sınavsız ikinci üniversite kaydı yapacağınız üniversite ve bölüm aynı olmamalı. Farklı üniversite ve farklı bölüm olmalı. Sınavsız ikinci üniversite kayıtları için şartlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kayıt yapabileceğiniz bölümlere bakalım. Şimdi lisans programlarına kayıt yaparken bazı bölümlerde yaş şartı var. Lisans programlarından felsefe, sosyoloji ve tarih programlarına kayıt olacaksanız lisans mezunu olmanız ve de 34 yaş üzeri olmanız gerekir. Sınavsız ikinci üniversite kayıtlarında sadece bu programlarda yaş şartı ve lisans mezunu olma şartı var. Diğer programlara kayıt olacaksanız kayıt olabilirsiniz. Bu şartlar diğer programlarda yok. Hangi programlara kayıt yapabilirsiniz? Lisans, coğrafya, felsefe, iktisat, insan kaynakları ve yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, işletme, rekreasyon, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, sosyoloji, tarih, uluslararası girişimcilik, uluslararası ticaret ve lojistik, yönetim bilişim sistemleri lisans programlarına kayıt, sınavsız ikinci üniversite kaydı İstanbul Üniversitesi'nde yapabilirsiniz. Ön lisanslardan da şuradaki programlara kayıt yapabilirsiniz. Bilgisayar programcılığı, e-ticaret ve pazarlama, grafik tasarımı, ilahiyat, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, kültürel miras ve turizm, marka iletişimi, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmetler, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, yaşlı bakımı, web tasarımı ve kodlama, ön lisans programlarına ikinci üniversite kaydıyla kayıt yapabilirsiniz. İkinci üniversitede herhangi bir puan vesaire, sıralama vesaire gerekmiyor. Direkt kayıt yapabiliyorsunuz. Kaydınızı nasıl yapacağınıza dair videomuzun açıklamalar kısmında linkleri var. Her üniversite için ayrı ayrı linkler var. İzleyerek yapabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi AUZEF'te başvuru yapabileceğiniz programlar, sınavsız ikinci üniversite başvurusu yapabileceğiniz programlar bu şekilde. Şimdi geçelim Atatürk Üniversitesi'ne bakalım. Şurada genel bilgiler var. Buna bir bakalım. Yine bazı bölümlerde yaş şartı var. Bakın şurada yaş şartı ve üniversite mezunu olma şartı var. Az önce zaten İstanbul Üniversitesi'nde baktığımız gibi sosyoloji ve de tarih lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite kaydı yapacaksanız 35 yaş ve üzeri olmanız ve de lisans mezunu olmanız gerekir. Çocuk gelişimi bölümü için alımlar durduruldu arkadaşlar. İleride açılır mı bilmiyorum. Çocuk gelişimi için alımlar durdurulduğu için çocuk gelişimi bölümünü okumadım. Bunun haricinde bazı ön lisanslarda bu bölümler zaten kapandı. Adalet, özel güvenlik ve koruma, turizm ve seyahat hizmetleri, Bu bölümlerde zaten kapandığı için, yani öğrenci almadığı için bunlar hariç diye burada not düşülmüş. Ön lisanslardan da bu bölümlere kayıt yapamazsınız. İkinci üniversite kaydı yapamazsınız. Peki hangi programlara kayıt yapabilirsiniz? Şuradan programlara bakalım. Burada gördüğünüz lisans programlarının hepsine kayıt yapabilirsiniz. Çocuk gelişimi hariç, çocuk gelişimi alımı durduruldu. Az önce de söylediğim gibi çocuk gelişimine kayıt yapamıyorsunuz. Bir de yaş şartı olan iki tane bölüm var. Sosyoloji ve tarih. Buradaki diğer programlara kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekstil ve moda tasarımı, sosyal hizmet, sağlık yönetimi, rekreasyon, reklamcılık, kamu yönetimi, işletme, uluslararası ilişkiler ve tanıtım, grafik sanatlar, egzersiz ve spor bilimleri programlarına sınavsız ikinci üniversite kaydı, lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi'nde de bu programlara başvuru yapabilirsiniz. Ön lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite başvurusu yapabilirsiniz. Şöyle acil durum ve afet yönetimi, bankacılık ve sigortacılık, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, dış ticaret, emlak yönetimi, e-ticaret ve pazarlama, fotoğrafçılık ve kameramanlık, halkla ilişkiler ve tanıtım, İslami ilimler, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, lojistik, muhasebe ve vergi uygulamaları, reklamcılık, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmetler, spor yönetimi, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, turizm ve otel işletmeciliği, web tasarımı ve kodlama, yeni medya ve gazetecilik ve de yerel yönetimler ön lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nde de sınavsız ikinci üniversite başvurusu yapabileceğiniz programlar bunlar. Şimdi Anadolu Üniversitesi'ne bakalım. Anadolu Üniversitesi'nin sitesine geldikten sonra ikinci üniversiteye şuradan tıklayalım. Hangi programlara başvuru, kayıt yapılabilir? Buradaki ön lisans programlarının hepsine başvuru yapabilirsiniz. Lisans programları da şurada 20 tane lisans programı var. Lisanslardan felsefe, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı programlarına başvuru yapabilmeniz için şurada da bakım bilgisi verilmiş. Az önce diğer üniversitelerde de bakmıştık. Yine aynı programlara başvuru yapabilmeniz için 35 yaş ve üzeri olmanız ve de lisans mezunu olmanız gerekir. Lisans mezunu değilseniz veya 35 yaş ve üzerinde değilseniz bu programlara başvuru yapamazsınız.
Bu programlar hariç diğerlerine başvuru yapabilirsiniz. Lisanslardan görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler ve reklamcılık, sağlık yönetimi, 35 yaş ve üzeri ve de lisans mezunuysanız felsefe, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı programlarına da başvuru yapabilirsiniz. 35 yaş ve üzeri ve de lisans mezunu şartı aranmayan diğer programlara da buradaki başvuru yapabilirsiniz. Yönetim bilişim sistemleri, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, iktisatın İngilizcesi var, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetiminin İngilizcesi var, uluslararası ilişkiler yine İngilizcesi var, uluslararası ilişkilerin, havacılık yönetimi, işletme, işletmenin İngilizcesi var, uluslararası ticaret, lisans programları, 28 tane de ön lisans programı var. Yine buradaki ön lisans programlarında da başvuru yapabilirsiniz. Acil durum ve afet yönetimi, aşçılık, bankacılık ve sigortacılık, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, coğrafi bilgi sistemleri, dış ticaret, emlak yönetimi, engelli bakımı ve rehabilitasyon, fotoğrafçılık ve kameramanlık, halkla ilişkiler ve tanıtım, ilahiyat, insan kaynakları yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, kültürel miras ve turizm, lojistik, marka iletişimi, medya ve iletişim, muhasebe ve vergi uygulamaları, sağlık kurumları işletmeciliği, sosyal hizmetler, sosyal medya yöneticiliği, tarım teknolojisi, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, turizm ve otel işletmeciliği, web tasarımı ve kodlama, yaşlı bakımı bölümlerine, ön lisans bölümlerine kayıt yapabilirsiniz. Şimdi burada bazılarının önünde yıldız işareti var. Bu neymiş bakalım. Burada yıldızla işaretli olanlar bu programda zorunlu staj uygulaması bulunmaktadır. Bakın önünde yıldız olan, tek yıldız olan programlarda staj uygulaması varmış. Şurada bakın zorunlu stajı varmış. Burada varmış. Bir de bu programda varmış. 3 tane programda zorunlu staj uygulaması varmış. Onu da söyleyelim. Anadolu Üniversitesi'nde de bu programlara başvuru yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak bir de Ankara Üniversitesi Ankuzef'in sınavsız ikinci üniversite programlarına bakalım. Ankuzef'te 4 tane ön lisans programı vardı. 3'ü pasife alındı. Bu programlara alım yapılmadığı için sadece web tasarım ve kodlama programına sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Lisans programlarından da 2 tane program vardı. Elektronik ticaret ve yönetimi, Yönetim Bilişim Sistemleri lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite başvurusu yapabilirsiniz. Yani 3 tane programa sınavsız ikinci üniversite başvurusu kaydı yapabilirsiniz. Yalnız Ankara Üniversitesi'ne kayıt yapacaksanız arkadaşlar her ilde sınav yapmıyor, bilginiz olsun. Şurada sınavlar kısmında bilgisi varmış. Sadece şuradaki illerde sınav yapıyor, diğer illerde yapmıyor. Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Konya, Samsun, Trabzon, Van ve de Almanya, Köln'de sadece sınav yapıyormuş. Bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Yaşadığınız ilde sınav yapmıyorsa buradaki illerden birine giderek sınava girmeniz gerekir. Diğer açık öğretim üniversiteleri her ilde sınav yapıyorlar. Yaşadığınız ilde sınava girebilirsiniz ancak Ankara Üniversitesi'nde bölüm sayısı da çok az olduğu için her ilde sınav yapmıyor. Sadece buradaki illerde yapıyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, sınavsız ikinci üniversite kayıtlarınızı hangi bölümlere yapabilirsiniz? Sınavsız ikinci üniversite kayıtları ile ilgili bilmeniz gerekenler neler? Bunlardan bahsettik. Hangi üniversiteye kayıt yapmak istiyorsanız videomuzun altında linki var. Her üniversite için ayrı ayrı kayıt videosu çekmiştik. Bu videonun altına linklerini bırakacağız. Videosunu izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Hangi üniversiteyi tercih etmelisiniz konusunda da ayrıca bir videomuz var. Onun linkini de yine bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Onu da mutlaka izleyin. Hangi üniversiteye kayıt yaparsanız avantajlı olursunuz. Hangisinin dezavantajları var. Mesela bazılarında yaz okulu yok, bazılarında bütünleme sınavı yok. Hepsinin farklı farklı avantajları, dezavantajları var. Bu videonun altındaki linkten videosunu izleyin ki bu konularda da mutlaka bilginiz olsun. Ona göre kaydınızı yapın. Kaydınızı yaptıktan sonra kanalımızı da mutlaka takip edin. Buradan her konuda bilgiler paylaşıyoruz. Her üniversite için bilgiler paylaşıyoruz. Her üniversite için bakın burada ayrı ayrı oynatma listeleri de var. Yapmanız gereken her konuda buradan videolar paylaşıyoruz. Kanalımıza da abone olarak takip edin. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.